Biz bu ülkenin gizli kahramanlarıyız. Promosyon döneminde enflasyona ezilmemeliyiz. Sendikalar ne yazık ki bu süreçte yine güçlü bir duruş sergilememektedir. Üyelik için reklam yapan sendikacılara soruyoruz: Bugün neredeler? Öncelikle, yeni dönem promosyon anlaşması Aralık ayında değil, 15 Ocak 2026 maaşı baz alınarak yapılmalıdır. 1 Ocak 2023'te imzalanan promosyon anlaşması 29.000 Türk Lirası ile sonuçlanmıştı. O dönemde gram altın 1096 Türk Lirası idi ve bu tutarla 26,45 gram altın alınabiliyordu. Bugün, 17 Eylül 2025 itibarıyla, gram altın 5011 TL'ye ulaşmıştır. Ocak ayına kadar fiyatların daha da artacağı açıktır. Dolayısıyla, aynı 26,45 gram altını alabilmek için promosyon tutarı en az 132.540 Türk Lirası olmalıdır. Üstelik personel sayılarındaki artış, gece tazminatı gibi yeni ek ödeme kalemleri de sisteme dahil edilecektir. Bu nedenle ihalelerin taban açılış rakamı 150.000 TL'nin altında olmamalıdır. Günümüz enflasyonunda bir memurun araba sahibi olması dahi artık bir ümit haline gelmiştir. Bu yüzden promosyon anlaşmalarında sadece yüksek nakit ödeme değil, aynı zamanda faizsiz kredi imkanları da mutlaka talep edilmelidir.